Urfalıyem ezelde, Urfalıyem ezelde, gönlüm geçmez güzelde.
He he, Urfalı güzel güzel. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, hoş geldin. Buyur emmi, ne istiyorsun?
Sağ olasın yeğenim de. Bu hayvanlar senin mi?
Sahibi çıkmazsa benim sayılır emmi.
Sahibi çıkmazsa? Ulan bunun elinden almak kolay olacak ha. Yeğenim bunları satıyor mu?
Bunlar benim geçim kaynağım, satmam.
La yeğenim çok para veririm ya. Ben de çiftlik kuracağım. Bunları bana sat la.
Abi bunlar geçim kaynağım benim ya. Satmam desem satmam.
Heh, satmam derse satmam. Ulan bak. Görüyor musun? Çil çil dolar lan. Bunları bana sat.
Oha!
Ya oha. Şş, sat lan, sıcakta beni uğraştırma. Satıyor musun?
Emmi hepsini satmam emmi. Bunların sütüyle geçim kaynağım yapıyorum. Bazıları satarım.
Ha şöyle ya. Paranın açmadığı kapı yok. Peki kaç paradan vereceksin?
Emmi ufaklardan verirsem yüz, büyükleri de yüz elli.
Tamam lan yeğenim. Bak şunu, aha onu, bir de onu, aha o dört tane.
Emmi onlar toplam beş yüz yapar emmi.
Tamam yeğenim. beş yüz yaparsa ben paranı vereyim.
Tamam emmi, araban var mı yükleyelim?
<laughs> Araban var mı diyor. Ulan minareye çalan adam kılıfını hazırlar. Tabii ki arabayla geldim. Var var yeğenim.
Tamam emmi, parayı öde, malları yükleyelim.
Çok ayıp diyorsun ya. Malları yükle kardeşim. Oradan sonra paranı veririz. Kaçıyoruz göçüyoruz mu ya?
Tamam emmi, hemen yüklüyoruz.
Ben arabayı ayarlayayım. Hemen getir hayvanları oraya.
Tamam abi, hayvanları yükledim arabaya.
Tamam yeğenim. Ben de senin paranı vereyim ya. Burada beş yüz milyondan fazla para var. Al kardeşim.
Allah bereket versin emmi. Bir daha bekleriz emmi.
Sağ ol yeğenim, sağ ol. Sen de parayın hayrını gör diyeceğim ama neyse görürsün görürsün.
Oh dolarlar, eurolar, oh maşallah. İyi sattık malı ya. Oh.
Mustafa selamünaleyküm. Mustafa parayı nereden buldun?
Bulması ya, hayvanlarımı sattım ya.
Mustafa sen dolar mı aldın, T L mi aldın? Ya sen dolar almışsın Mustafa. Oğlum şu dolarlara bir bakayım lan. Oğlum. Oğlum bu dolarlar sahte.
Abi ne sahtesi ya? Anam emmi!
Lan Mustafa adam sana sarı doları kitlemiş. Koş ulan koş koş. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Koş Mustafa koş.